Merhabalar arkadaşlar. Bugün Dark Orbit'e yeni bir etkinlik geldi. Zaten görmüşsünüzdür. Ana sayfada uzay futbolu diye bir şey var. Ee, yeni gelen bir etkinlik. Ee, bu arada da yüzde on beş indirimi var. Hepsini size anlatacağım. Şimdi forum sitesine vesaire girdiğimde herhangi bir etkinlikle alakalı bir şey bulamadım ben. Ee, ama oyun içerisine baktığımız zaman ya da bu ana sayfada şurada şu muydu? Buna baktığımız zaman burada bir e, Uzay Kupası iki bin yirmi bir var. E, büyük ihtimal ayın on birinde e, Dünya Kupası başlayacağı için böyle bir etkinlik getirdiler. Şimdi etkinlikte neler var? E, hedefler geldi. Yeni hedefler var ki bu hedefler güzel oluyor. E, bunları yapabilirsiniz. Bakın güzel şeyler var. E, işte ama farklı farklı şeyler. Yani N P C'lere hasar ver, düşmanlardan hasar ye, işte on saat boyunca dört dört haritasına dur. E, başka neler var? E, Blacklight kapısında yüz elli üçüncü dalgaya kadar çık falan diye görevler var. E, herhangi bir şu an şey gelmedi yani. Oyun, oyun içerisine farklı bir görev, farklı bir yaratık vesaire herhangi bir şey gelmedi. Forum sitesinde vesaire de yok. Birazcık o yüzden e, Dark Orbit'i kınıyorum. Normalde forum sitesinde hemen paylaşırlardı etkinlikle alakalı şeyleri. E, kendimiz araştırıp kendimiz bulmak zorunda kalıyoruz artık. Şimdi şöyle bir e, cephane geldi. Hepsi e, işte değişik değişik şeyler var. Biri dört, biri ikisinde de dört katı vuruyor, diğeri altı x falan filan vuruyor. Bunlara bakabilirsiniz. E, hepsi on beş ürünüm zaten. En güzelini, en mantıklısını alabilirsiniz. Şu anda da yüzde on beş indirimi var. yüzde yetmiş beşe çıkıyor. Bizde de yüzde elli indirim olduğu için. E, onun dışında şöyle baktığımız zaman e, oyun ana sayfasında şurada skorlar var. E, her şirketin kendine özel bir skoru bulunuyor. E, şu anda da güncel skor al, gördüğünüz gibi altı bir sıfır Age önde gidiyor. E, normalde yani benim hatırladığım kadarıyla tam olarak e, hatırlamıyorum ama ya iki üçte ya da e, bu P V P haritalarından bir tanesinde bir tane top tarzı bir şey çıkıyordu. Bir yer çıkıyordu ve biz oradaki topu e, alıp amacımız işte kendi şirketimizin bulunduğu yere, şa-, kendi şirketimizin bulunduğu he, Spaceball. Bakın şu an burada da durumu görebiliyoruz. E, gemi yükseltme şeyleri gelmiş, hararetleri gelmiş. Onun dışında çok fazla bir e, yenilik bulamadım etkinlikte. Yani eski olan bir etkinlik. E, birazcık uzun sürecek. Tipe bak. Bu admin gemisi değil mi lan? Oha, bu ne oğlum? E, bu gelmiş. Buna bir sıkalım mı? Şöyle bir buna sıkalım. Kaç bin? Aa, mis mi atacağız full? Okey. Buna ellemiyoruz o zaman. E, etrafta bu yaratıklar da var. Bu botlar da var. Yani N P C olan botlar var. Şimdi şuradan bir ışınlanalım. E, merak ettiğim şey burada mı acaba? Bu haritada mıydı yoksa farklı bir haritada mıydı? Onu merak ediyorum.
Gördüğünüz gibi dört dördün tasarımı çok güzel olmuş. Age Space Ball'u kapıya getirdi diyor. Şurada da Space Ball var herhalde. Bakın şu haritada zaten gözüküyor. Şimdi ben buna tıkladığım zaman ne oluyor? Bu benim üstüme geliyor mu? Yok. Şimdi buna sıktığım zaman ne olacak? Etkinliği e, eski bir etkinlik. Eskiden beri olan bir etkinlik. Bilen bilir zaten bu etkinliği. E, ben gene de şöyle sıkayım. E, he, otomatik aldığı için. Bunu şu an vuramıyoruz. Bu yavaş yavaş kapıya doğru gidecek. Buradan da bizim yere kadar gidecek büyük ihtimalle. Amacımız bunu korumak olacak büyük ihtimalle. Burada da gördüğünüz gibi insanlar savaşıyorlar. Ee, savaşları göstereyim. Neler oluyor, neler dönüyor. Umarım biri bana dönüp random sıkmaz. Ben izleyiciyim sadece beyler. Bana sıkmayın. Ee, top mesela şu an nereye gidiyor? Bu arada dört dördün bu tasarımı kalıcı mı yoksa etkinlikten dolayı mı var bilmiyorum. Ama çok güzel olmuş. Baksanıza etraf falan bayağı güzel olmuş. Şu çizgide mi gidiyorsun? Buna hasar vur var mı ya? Bir sıkalım. Zaten hasar vuramıyoruz buna. Hasar uğra falan filan var. Ee, buna şu an herhangi bir hasar atamıyoruz. Büyük ihtimal bunu e, kendi base'imize doğru vesaire götürmeye çalışacağız. Böyle bir etkinlik. Yani şu an ne olacağını birazcık merak ediyorum. O yüzden peşinde duracağım bu Space Ball'un. Ee, burada da işte düşmanlar vesaire var. E, amaç herhalde Space Ball'u kendi base'ine götürmeye çalışmak olacak. Age önde gördüğünüz gibi. Bakın Age zaten kendi yerine götürüyor. Şu an skoru yedi oldu. altıydı herhalde ilk başta. Pek fazla Space Ball'la ilgilenen yok. Millet birbiriyle kapışıyor şu anda burada. Herhangi biri random biri bana da sıkabilir şu anda, emin değilim. E, ama Space Ball gidiyor sağ yukarı doğru. E, şurada da bir klan istasyonu var. Aa bakın durakladı. Sıkmaya başladım. Geri gitmeye başladı. Olay bu. Siz sıkacaksınız. Bu sizin base'inize doğru gidecek ve skor alacaksınız. Böyle gidiyor. Birleştire herhangi bir şey gelmiş mi onu merak ediyorum. Bu dayı bize sıkar. Şu giden dayı. Ee, bir dakika bana bir sıkmayın. Ben bir birleştire vesaire bakacağım. Yanlış yerde bakıyor olabilirim ama olsun. Ee, bu var. Chromin'le alakalı bir şey gelmiş bu arada. Chromin etkinliği de var şu anda. Bakmak isteyenler bakabilir. Gene Chromin'le alakalı şeyler. Aynen. E, etkinliğe özel herhangi bir birleştirme vesaire gelmemiş. Bakın e, gördüğünüz gibi burada şu anda gol oldu. H e, Space Ball'u kaptı vesaire diyor. Bunlar ne lan? Oha, bakın bunları kaçırmayın. Ben şu an geldim. Şunu alabilir miyim?
U C B yüz verdi. Ee, dayı ben şunu almak istiyorum. Bana niye sıkıyorsun lan? Manyağa bak. Herhalde şey ya. Ödülü almayalım diye sıktı. Ee, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Böyle bir etkinlik. İşte içinden çıkan şeyleri de gördük. Birazcık da olsa almaya çalıştık. Şuradan ben bir ışınlanayım. yüz kırk kurye aldım. Random. Ee, ve güzel. Güzel oldu. Bu arada tasarımını çok beğendim. dört dördün çok güzel yapmışlar. Ee, diyelim ve videoyu artık sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.